Bu dersimizde genel vergi hukukundan bahsedeceğiz. Vergi hukukunu özel vergi ve genel vergi hukuku olarak ikiye ayırırız. Özel vergi hukukunda tüm vergileri detaylı olarak ayrı ayrı inceleriz. Gelir vergisi, kurumlar vergisi şeklinde. Genel vergi hukukunda ise vergi hukukunun tümüne ilişkin, yani tek tek ayrılmadan gelir, kurumlar, KDV, ÖTV gibi tek tek ayrım yapmadan tümüne ilişkin ve bütün vergilerde uygulanacak temel ilkeler, kurallar incelenerek vergi borcu, vergiye ilişkin nitelikler, vergiye karşı başvuru yolları, verginin cebren tahsili gibi konuların incelendiği hukuk dalı genel vergi hukuku olmaktadır. Vergi hukukunu aynı zamanda kendi içinde maddi vergi hukuku ve şekli vergi hukuku olarak ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Vergi borcu konusunda hak ve ödevlerin doğumunu, yani verginin doğması, sona ermesi, bunların içeriğine ilişkin hukuki ilkelerin incelendiği kısımdır. Kişileri vergi borçlusu durumuna sokan kurallardır. Bakın madde ile ilgili vergi borçlusu para ödeyecek. Şekli vergi hukukunda ise vergi tarhı, tahakkuku, tahsili, vergi uyuşmazlıklarının çözülmesi ve vergilerin cebri icra yolu ile tahsil edilmesi şekli vergi hukukunun konusuna girmektedir. Devletle bireyler arasındaki vergiye ilişkin usulleri düzenleyen alan şekli vergi hukuku olmaktadır. Vergi hukuku anayasadan dayanağını alır. Anayasanın 73. maddesinde vergi ile ilgili ifadeler yer almaktadır. Tek tek bunları inceleyelim isterseniz. 73. maddenin 1. fıkrasında der ki, herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Şimdi bu ifadede bizim daha önce kamu gelirleri kısmında gördüğümüz iki tane ilke karşımıza çıkmaktadır. İki tane kavrama özellikle dikkat edeceğiz. Herkes vergi ödeyecek diyor. Herkesin vergi ödemesi genellik ilkesini ifade etmektedir. Herkes mali gücüne göre vergi ödeyecek diyor. Bu da ödeme gücü ilkesini ifade edecektir arkadaşlar. Yani Wagner'e göre hatırlayın eşitlik ilkesi anlamına geliyordu kişilerin ödeme gücüne göre vergi ödemesi. 73. maddenin ikinci fıkrası ise bize der ki vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal amacıdır. Demek ki maliye politikasının ekonomik ve sosyal amaçları vardı. Maliye politikasının sosyal amacı vergi yükünün adil ve dengeli dağıtılmasıdır. Adalet ile ilgilidir.
Üçüncü fıkrada vergi, resim, harç, şerefiye gibi mali yükümlülükler kanunla konulur, değiştirilir veya kaldırılır ifadesi yer alıyor. Kanunsuz vergi olmaz demiştik. Kanunilik ilkesini ifade eder. Ve son olarak dördüncü fıkra der ki bize, vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülüklerin muaflık, istisna ve indirim olan oranlarına ilişkin hükümlerinde kanunun belirlediği aşağı ve yukarı sınırlar içinde değişiklik yapma yetkisi Bakanlar Kurulu'na ait. Bakın, bu maddeyi bir daha inceleyelim. Bakanlar Kurulu'nun değişiklik yapma yetkisi var. Peki neleri değiştirebiliyor? Vergi ile ilgili muaflıkları, istisnaları, indirimleri ve oranlarda herhangi bir oynama yapması söz konusu oluyor Bakanlar Kurulu'nun. Gelelim, kalıp bir sınav sorumuz vardır. Vergi hukukunun kaynakları asli ve tali kaynaklar olarak ikiye ayrılır. Asli kaynaklar herkes için bağlayıcı olan kaynaklar demektir. Tali kaynaklar ise bağlayıcı olmayan kaynaklar anlamına gelir arkadaşlar. Bize genellikle sınav sorularını incelediğimizde şunu görüyoruz. İşte aşağıdakilerden hangisi yasamadan doğan asli kaynaktır? Aşağıdakilerden hangisi yürütmeden doğan tali kaynaklardır şeklinde asli ve tali kaynakların da kimden doğduğunu bilmemizi istiyor sınav soruları. Yasamadan doğan asli kaynaklarımız 3 tane: anayasa, kanun, uluslararası vergi anlaşmaları. Yürütmeden doğan asli kaynaklarımız tüzük, olağanüstü dönem kanun hükmünde kararnameleri, yönetmelikler ve bağlayıcı genel tebliğler. Burada bir şeye dikkat edin arkadaşlar. Genel tebliğ yürütmeden doğan tali kaynaktır. Tek başına bize genel tebliğ derse tali kaynaktır diyeceğiz. Ancak bazı bağlayıcı genel tebliğler vardır. Örneğin Türkiye'de amortisman oranları Maliye Bakanlığı'nın düzenlediği genel tebliğ ile açıklanır. Bu herkes için bağlayıcıdır. Asli kaynakları örnektir gibi. Size bağlayıcı ifadesini kullanıyorsa asli olduğunu söylememiz gerekecektir. Yargıdan doğan asli kaynaklarımız Anayasa Mahkemesi kararları, içtihatı birleştirme kararlarıdır.
Gelelim yürütmeden doğan tali kaynaklar, genel tebliğler dedik. Genelge, özelge, diğer adıyla mukteza. Muktezayı daha önce duymamış olabiliriz. Duymayan arkadaşlarımız vardır aramızda. Mukteza dediğimiz şey sorulan bir soruya karşı verilen yazılı cevaptır arkadaşlar. Örneğin ben vergi dairesine gittim ve vergi dairesinde beyanname vermekle ilgili bir soru sordum. Özel bir durum vardı. Kanunda yazılan beyan tarihlerinden farklı bir beyan tarihi kullanmam gerekiyordu. Ve bununla ilgili soru sordum. Vergi dairesi de bana bir yazılı cevap verdi. Bunun adı muktezadır. Mukteza sadece verildiği kişiyi bağlar. Yani o cevap sadece kime verilmişse onun için bağlayıcıdır. Ve sirküler. Sirküler de genel nitelikli özelge demektir. Yani birden çok kişiye verilen yazılı cevaba ise sirküler adı verilmektedir. Bunlar yürütmeden doğan tali kaynaklardır. Yargıdan doğan tali kaynaklarımız Anayasa Mahkemesi kararları ve içtihatı birleştirme kararı dışındaki diğer mahkeme kararlarıdır. Ve örf adet doktrinler de diğer tali kaynaklara örnektir. Dikkat ederseniz yasamadan doğan tali kaynak yoktur. Çünkü yasama eğer bir yasamayla ilgili bir kaynaktan bahsediyorsak bu tali olamaz. Herkes için bağlayıcı olacaktır. Gelelim vergi kanunlarının uygulanmasına. Vergi kanunlarının uygulanması yer bakımından, zaman bakımından, anlam bakımından olarak üçe ayrılır. Yer bakımından uygulanmasında mülkilik, diğer adıyla yersellik prensibi ve şahsilik prensibi olmak üzere iki prensip mevcuttur. Mülkilik prensibi ne demektir? Ülke sınırları içinde vatandaş olsun veya olmasın herkes için o ülkenin kanunları geçerlidir. Yani bir kişi hangi ülkedeyse bulunduğu ülkenin kanunlarına tabi tutulacaktır. Örneğin dar mükelleflerimiz, bizim için Türkiye'de 6 aydan az kalanlar dar mükellefti. Dar mükellefler Türkiye'de 6 aydan az kaldılar ve bu sürede bir gelir elde ettiler. Bu gelirle ilgili vergilendirmeleri Türk kanunlarına göre yapılacaktır. Mülkilik prensibi gereği. Şahsilik prensibi ise bize diyor ki kişi hangi ülkede bulunursa bulunsun.
Bağlı bulunduğu ülkenin kanunlarına tabidir. Tabiat olarak bağlı bulunduğu ülkenin kanunlarına tabidir. Tam mükellefler, Türkiye'de ikametgahı olanlar ve Türkiye'de bir takvim yılında 6 aydan fazla kalanlar tam mükellefti. Bu tam mükellefler hem yurt içi hem de yurt dışı kazançları için Türkiye'de vergi ödeyeceklerdi. Demek ki ben ikametgahım Türkiye'de, bu ülkenin tam mükellefiyim. İngiltere'ye gittim, bir çekilişe katıldım ve bir ikramiye kazandım. Bu ikramiye ile ilgili Türkiye benden vergi isteyecek. Demek ki ben hangi ülkede olursam olayım, Türkiye'nin kurallarına tabi tutulacağım şahsilik prensibi gereği. Gelelim vergi kanunlarının zaman bakımından uygulanmasına. Vergi kanunları ne zaman yürürlüğe girer? Eğer kanunda zaman hükmü bulunuyorsa, yani kanun çıkartılırken hangi tarihte yürürlüğe girileceği belirtilmişse o tarihte yürürlüğe girer. Ancak yürürlük tarihiyle ilgili herhangi bir hüküm bulunmuyorsa, resmi gazetede yayınlandığı günü takip eden 45. gün kanun uygulamaya başlayacaktır. Vergi kanunları yürürlüğe girdiği tarihten sonraki olaylara uygulanabilir. Yani vergi kanunlarının geriye yürümemesi gerekir hukuki güvenlik açısından. Ancak kanunların geriye yürümesinde gerçek geriye yürüme ve gerçek olmayan geriye yürüme olarak ikili bir ayrımımız vardır. Gerçek geriye yürüme hukuka aykırıdır. Yapılamaz. Gerçek olmayan yürüme ise hukuka aykırı değildir. Gerçek geriye yürümede sonradan çıkarılmış bir kanun, tamamlanmış ve hukuki sonuçlarını doğurmuş bir işlem ya da hukuki olaya uygulanması söz konusudur. Hukuka aykırıdır. Örneğin benim bir vergim var. Benim vergimle ilgili zaman aşımı süresi 5 yıl. 5 yıl geçmiş ve vergim zaman aşımına uğramış. Daha sonra bu 5 yıllık süre 7 yıla çıkartılmış. Şimdi bu 7 yıl beni bağlamaz arkadaşlar. Çünkü ben bu 5 yıllık süreci tamamlamıştım. Yani olay hukuki sonucunu artık doğurmuş, tamamlanmıştı. Bu benim için artık 7 yıla çıkması herhangi bir anlam ifade etmez. Gerçek geriye yürümedir ve hukuka aykırıdır, yapılamaz. Gerçek olmayan geriye yürümede ise yeni çıkarılmış kanun henüz hukuki sonucunu doğurmamış işlem ve olaylara uygulanıyorsa buna gerçek geriye, gerçek olmayan geriye yürüme denir ve hukuka uygundur. Örneğin aynı örnekten devam edelim. Zaman aşımı süresi 5 yıl idi. Ben 3 yılını tamamladım.
Daha önümde 2 yılım vardı. Ancak zaman aşımı süresi 9 yıla çıkartıldı. Şimdi benim 2 yılım kalmıştı. Ancak bir 4 yıl daha ekledi. 9 yıla çıkarttı kanun. Benim de bu 2 yılıma bir 4 yıl daha eklenecek. Yani toplamda 6 yıl daha bekleyeceğim zaman aşımı için. 9 yılı tamamlayacağım. Hukuki sonuç henüz tamamlanmamışsa bu durumda yeni çıkarılan kanun duruma uygulanabilecektir. Hukuka aykırı değildir. Gerçek olmayan geriye yürüme. Vergi kanunlarının anlam bakımından uygulanması ise vergi kanunlarının yorumlanmasıyla ilgilidir arkadaşlar. Şimdi kanunlar soyut kavramlardır. Bunları yorumlayarak somutlaştırmak gerekiyor biraz daha. Kanunların yorumlanmasında yorum türleri ve yorum yöntemleri olarak ikili bir ayrım yapacağız. Yorum türlerinden kasıt yorumu kimin yaptığı ile ilgili. Mesela bilim adamı yorum yapıyorsa bilimsel yorum. Mahkeme yorum yapıyorsa yargısal yorum gibi. Kim yapıyor sorusuna cevap bulurum. Yorum yönteminde ise nasıl yapıldığına bakarım. Yorum nasıl yapılmıştır? İşte yorum normun sözlerine bakılarak yapılmıştır gibi. Gelin yorum türlerini inceleyelim ilk olarak. Yasama yorumu, kanun hükmünün nasıl anlaşılması gerektiği yasama tarafından açıklanır. Yani kanun koyucu hem kanunu koyar hem de bunun nasıl anlaşılması gerektiğini de bize söyler. Buna yasama yorumu deniyor. 24 anayasamızda yasama yorumu yapılmış ve 61 anayasasından sonra uygulamadan kaldırılmıştır. Yasama, yürütme ve yargı organlarını bağlar. Yani meclisin yaptığı, yasamanın yaptığı yorum bağlayıcı nitelik göstermektedir. Yönetsel idari yorum, vergi idaresince yapılan yorumdur. Tebliğ gibi genel düzenleyici işlemlerle yapılabileceği gibi özelge gibi bireysel işlemlerle de yapılabilir. Özel ve somut nitelik taşır. Yargı organlarını bağlayıcı herhangi bir niteliği yoktur. Sadece idareyi bağlar. Yargısal yorum, yargı kuruluşlarınca yapılan yorumdur. Anayasa Mahkemesi kararları ve Danıştay'ın içtihatı birleştirme kararlarında yapılan yorumlar bağlayıcıdır. Diğer yargı yorumları bağlayıcı değildir. Bilimsel yorum ise bilim adamları tarafından yapılan yorumdur.
Gelelim. Yorum yöntemlerimiz neler? İlki deyimsel lafzi yorum. Lafz, deyim, sözcük anlamında. Hukuki düzenlemelerin sözlük anlamlarından hareket edilerek yapılan yorumlamadır. Normun sözleriyle bağlı kalınır, onun dışına çıkılmaz. Kanunlarda biraz eski bir dil kullanılabiliyor ve ben kanunu anlayabilmek için bir sözlüğe ihtiyaç duyabiliyorum. Kanunu açıyorum, bir sözcüğü anlamadım, sözlüğü açıyorum ve sözcük anlamına bakıyorum. Buna göre yorum yapıyor isem buna deyimsel ya da diğer adıyla lafzi yorum denir arkadaşlar. Tarihi subjektif yorum. Kanun koyucunun kanunu koyarken güttüğü gerçek amacına bakılır. Kanun koyucu acaba bu kanunu hangi amaçla koymuştu? O dönemin koşulları nelerdi? O dönemde ne anlam ifade ediyordu? Buna bakıyorsak buna tarihi yorum deniyor. Meclis tutanaklarından yararlanarak bu yorum yapılabilir. Sistematik yorum, kanunlar bir bütün olarak anlam ifade ediyor arkadaşlar. Ben şu anda Gelir Vergisi Kanunu'nun 13. maddesini açsam, okumaya başlasam çok bir şey anlamam. Çünkü 13. maddeye kadar kanunla ilgili bir takım bilgiler veriliyor bana. Benim 13. maddeyi anlayabilmem için diğer hükümleri de biliyor olmam gerekir. İşte kanunun bir bütün olarak ele alınmasına, yorum yapılan hükmün kanunun diğer hükümleriyle bağlantısı ve bütün içindeki yeri gözetilerek yapılan yoruma sistematik yorum adı verilir. Ve son olarak amaçsal. Burada anayasal yazmıştı arkadaşlar. Yanlış. Onu düzeltelim hemen. Amaçsal, gayi, objektif yorum. Normun değişen sosyal ve ekonomik koşulları altında kazandığı objektif anlamdır. Şimdi kanunlarımız çok eski. Dönem değişti, ekonomik sosyal koşullar değişti. Kanun bugün ne ifade ediyor? Bugün ne anlama geliyor? Buna göre yorumluyorsak buna da amaçsal gayi yorum adı verilmektedir. Bize bunların tanımları sorulabileceği gibi bir karma da yapılabilir. Mesela aşağıdakilerden hangisi yorum yöntemlerinden değildir? Lafzi yorum, tarihi yorum, amaçsal yorum, sistematik yorum, bilimsel yorum. Bilimsel yorum bir yöntem değil, bir türdür şeklinde ayrımı bilmemizde fayda vardır arkadaşlar. Görüşmek üzere.